Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün kahvaltılık yapıyoruz. Sos. Ee, bir buçuk kilo e, kapya biber içlerini temizledim, yıkadım. Közlemeye koyacağım. Bir buçuk kilo patlıcanımız var. Onları da yıkadım. Bıçakla da değil, kestim gelişi güzel. Bunların hepsini fırına atacağım. Fırında közleyeceğim arkadaşlar. iki kilo domates var. O domateslerin de kabuklarını soyup küçük küçük doğrayıp ocağıma alacağım. Tripodum olmadığı için elimde çekiyorum. Önceden böyle söyleyip sonra da çekeceğim. Yarım kilo e, havucum var. dokuz diş de sarımsağım var. Sarımsak sizin isteğinize bağlı. Biberlerimi közledim. Közledikten sonra böyle poşete koydum. Bir beş on dakika bekledim. Daha iyice soyuluyor. Patlıcanlarım da aynı şekilde. Ben şimdi bunları kabuklarını soyup rondodan geçireceğim. Domatesimi iyice suyunu çekti. Onu ben rondoya vurdum. Suyunu çekti. Patlıcanımı, biberimi közlemiştim. Onları güzelce temizledim. Doğradım. Şimdi bunları da rondoya vuracağım. Burada da sarımsakla havuçlar. Onları da rondoya vuracağım. Havuçlarla e, sarımsağımı güzelce rondoya vurdum. Üzerine böyle iki parmak eksik zeytinyağımı döküyorum. Bunu güzelce suyunu çekene kadar kavuracağım. Burada da patlıcanla biberi güzelce rondodan çektim. Burada da şu an sosum iyice kaynıyor. Bayağı bir kıvam aldı. Patlıcanlarımı içine döktüm. Ama bu arada dikkat edelim, patlıyor. İyice bir on dakikada böyle kaynatacağım. Havucum da burada pişiyor. Havuç da suyunu çekene kadar. Sonra havucu da ona katacağım. Havuçla beraber de bir beş dakika daha kaynatacağım. Birbirine özleşsin. Havucumu koydum. Bir yemek kaşığı tuzum var. Bir yemek kaşığı toz şekerim var. beş dakika kaynasın. Böyle bir e, bardak sirkem var. Yarım çay bardağı. Çekemedim. Tripodumu getirmediğim için. Bunu da üzerine döküyorum. Bir beş on dakika kaynatacağım. Sonra şişelerimin kapaklarını da güzelce kaynattım. Sıcak sıcak içine koyup kapaklarını kapatacağım arkadaşlarım. Sosum güzelce kıvam aldı. Öyle. Şimdi ben bunu şişelerime koyuyorum. Sıcak sıcak ağızlarını da kapatacağım. Evet arkadaşlar, patlıcanlı soslarım, kahvaltılıklar hazır. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Beğenir paylaşırsanız çok sevinirim.